Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi Play-off mücadelesi için sahaya çıkıyor. Kara Kartal Sırbistan ekibi Partizan'la karşılaşıyor. Hedef İstanbul'da oynanacak rövanş için avantajlı bir skor elde etmek. Bu akşam Türkiye saatiyle 21.30'da başlayacak karşılaşmayı Slovak hakem Ivan Kruzliak yönetecek. Kruzliak'ın yardımcılıklarını ise Tomas Somolani ve Branislav Hanko yapacak. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş, Partizan karşısına ligde oynanan Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçının kadrosunda değişiklikler yaparak çıkacak.
Biz de kendi futbolumuzu oynayıp kazanmak istiyoruz.
Kaleyi Tolga Zengin'e teslim edecek olan Güneş, savunma hattını Gökhan Gönül, Pepe, Vida ve Adriano'dan oluşturacak. Orta saha ve hücum bölgesinde birkaç alternatifi bulunan tecrübeli teknik adamın Medel ve Tolgay Aslan'dan kurmayı düşündüğü ortak ikilideki ikinci tercihi Medel Oğuzhan olabilir. Ancak maçın deplasmanda oynanmasından dolayı defansif yönü daha kuvvetli Medel Togay ikilisi ilk seçenek olarak görünüyor.
Arkasından antrenman hazırlığı için ayrılacak.
Beşiktaş Partizan'la ikinci kez eşleşti. İki takım 2014-2015 sezonunda yine UEFA Avrupa Ligi'nde bu kez grup aşamasında karşılaşmıştı. Belgrad'daki ilk maçı 4-0 gibi farklı bir skorla kazanan siyah beyazlılar rövanşta da rakibine şans tanımadı ve sahadan 2-1 galip ayrıldı.